Herkese selamlar. Kolay Av'dan Samet ben. Bugün sizlere A S G Steyr M dokuz A bir modelini tanıtacağım. Bu model çok güçlü bir çıkış hızına sahip olduğu için en fazla tercih edilen modellerden bir tanesi. Ürün ikiye ayrılıyor. Bir full polimer model, ikincisi yarı polimer, yarı metal bir model. Ürünümüz blowback'siz fakat atış hissiyatı da bir o kadar güzel ve güçlü bir tabanca. Ürünümüzün yanında sizlere on adet karbondioksit tüp, on adet hedef kağıdı, bir adet atış gözlüğü, bir adet iki yüzlü çelik bilye ve taşıma çantası geliyor. Ürünümüzün yanında karton kutu geldiği için taşıma çantasını biz de sizlere hediye ediyoruz. Ürünümüzü kolay av nokta com sitesinden inceleyebilirsiniz.
Bir atış gösterelim Samet. Bir de kolay olarak tavsiye ettiğimiz bir ürün. Geri dönüş oranı çok düşük. Servis konusunda teknik servisi çok iyi. Arıza oranı çok çok düşük.
Onlar da mı?
Tüpü bu şekilde takıyoruz.
Tabancamız emniyetli bir tabanca.
Emniyeti açtık.
Emniyet şu an aktif, şu an kapalı. Gayet güzel ve güçlü model.